Merhaba arkadaşlar, Frontend Daily'nin yeni bölümünde sizlerle böyle bir blog kart tasarımı dökeceğiz. Çünkü bu da bizim komponent arşivimizde aslında durabilecek hoş, şık bir blog post aslında tasarımı diyebiliriz. Font olarak yine Mulish kullanılmış. O yüzden de zaten olduğu için ben hiç ellemedim. Mulish'imiz hazır. Gerekli şeyi, bütün elemanları vermişiz font family'mizi. Bu arkadaşları direkt yazmakla başlayalım. Ama öncesinde burada resimlerimiz var ve burada da işte avatarlarımız var, değil mi? Şimdi şöyle bir şey yapalım istiyorum ben. Bu arada bu avatarların boyutları ne kadar, neyse bakarız ona ya. Bu resimlerle tek tek uğraşmak istemezseniz bu şekilde kodlama yaparken burada image placeholder diye aratırsanız placeholder bir sürü şey var. Ama ben şurada Picsum değil lan. Hangisini kullanıyordum ben burada? <laughs> Ha, şu mu? Bu değil ya. Ha tamam, bunu kullanıyorum. Doğru. Tamam, bunu kullanıyordum. Aynı şey gibi, Lorem Ipsum gibi ama bu da fotoğraf versiyonu. Ve size rastgele istediğiniz boyutlarda fotoğraflar getiriyor. Tabi biraz abartmışlar. Filtre falan da eklemişler buna. Gayet de güzel olmuş. Şuradaki avatarlar için de yapay zeka ile biliyorsunuz normal hayatta var olmayan şeyleri yapmaya başladılar. Avatarları, yani kullanıcıları yapıyorlar yüzlerini. O yüzden Human Face Generator diye aratırsanız burada da mesela bu site "This person doesn't exist" diyor zaten. Yani böyle bir insan yok. Bu üretilen her sayfa yenilediğimizde yeni bir yüz üretiyor ama dünyada yaşayan böyle bir yüz yok. Yapay zeka tarafından üretiliyor. Bir de şu gayet kullanışlı: generated.photos. Burada hem API'yi var. İsterseniz API'ni de kullanabilirsiniz. Hem de buradan gerekli bütün kriterlere göre yüzleri oluşturuyorsunuz. Ha, bunda çok lazım mı dersen değil ama yine de en azından yeri gelmişken bahsedelim dedim. <laughs> Şimdi gelin şunları dökelim. Component block cards diyelim. Daha sonra bunu UL'li içerisinde yapabilirim aslında. Neye göre UL'liyi kullanıyorum diyecek olursanız yan yana birkaç tane eleman gördüğüm zaman otomatik olarak UL'li aklıma geliyor. Yani neden UL'li? Çünkü zaten olan bir yapı olduğu için. Öbür türlü ben ne yapacağım? Bir tane div diyeceğim, işte atıyorum class'ı UL olsun. İçerisine de böyle li'ler koyacağım. Bunu yapmak çirkin geldiği için bana, yeri geldiği zaman tabii onu da yapabiliriz ama genel olarak çirkin geldiği için ben ne yapıyorum? Otomatik olarak UL yapısını kullanarak bu işlemi yapıyorum. O yüzden diyebilirim. Kaça kaçmış? 323'e 207. O zaman şuradan şu arkadaşı alalım şöyle.
Bir kere image'imizi koyacağız. Kaça kaçtı ama? 323'e 323'e 207. 207. Bakalım. Bakın her yenilediğimde farklı bir şey gelecek. Güzel. Şeyimiz tamam. Fotoğrafımızı koyduk. Başka nelerimiz var burada? Bir kere bir şey oluşturalım. Bir inner gibi bir şey oluşturalım. Çünkü bir padding muhabbetimiz var. Bakın bunda bunun arasında 30. Bunda bunun arasında 25'miş. Bunda bunun arasında da 25. Yani yukarıdan da 25 miymiş? Tamam. Yukarıdan aşağıdan her yerden 25. Sadece aşağıdan 30'muş. O zaman şöyle yapalım. Mesela inner diyelim. Tamam mı? Daha sonra kategorimiz var burada. Kategorimiz neymiş? Teknoloji. Teknolojiyi aldık. Daha sonra title'ımız var. Title'ımız bu. Description'ımız var. Ufak bir açıklamamız var burada. Evet. Ve author'ımız var. Yani yazarımız. 2-3 tane koyabiliriz. Ya da direkt şuradan da şimdilik buradan indirebilir miyiz? İndirebiliriz isterseniz ama aynı şey olsun. Çok önemli değil. Şuradaki arkadaştan alalım direkt. Bu da her yenilediğimizde farklı gelecek. O yüzden şöyle koydum bunun bir tanesini. Ve daha sonra yazarın adı var. Outer inner diyelim buraya da. Çünkü bir tane şey açmam gerekiyor her zaman flex kullandığımda. Yan yana bu iki eleman geliyor. Çünkü eğer bu ikisini de ben yan yana yazarsam bu da buraya geliyor. Bu da buraya geliyor teknik olarak. Yani şu şekilde yazdığımda author dedim mesela. Author name diyelim işte. Bir de ne bu? Date diyelim mesela atıyorum. Şunu da şöyle yaptık. Lan ne yaptık ya? Ha. Şimdi bunu böyle yaparsam, yani bu şekilde kullanırsam böyle yan yana geliyor. Ama bunları bir tane herhangi bir etiketin içerisine aldığımda ben author'a display flex verdiğimde image ile bu etiketim yan yana gelmiş olacak. Yani şu mantıkta oluyor. O yüzden o şekilde kullanıyoruz, haberiniz olsun. Bundan 3 tane çoğaltalım. Bu arada şu görseller hep aynı geliyor. Bakın burada zaten çözümünü göstermiş. Random 1, random 2, random 3 diye verebilirmişiz. Yani şuralara random 1 diyelim buna. Buna random 2 diyelim. Buna random 3 diyelim. Aynı boyutta ama 3 farklı görsel getirsin bize. Güzel. Şunda yok ne yazık ki ya. Thispersondoesn'texist.com'daki kullanımda göremedim. Yani hiçbir şey yok. Sadece fotoğraf geliyor. Güzel, hoş aslında. Şimdi Component dedik. Block cards dedik. Ve ULM display flex dedim. Bunlar yan yana geldi. Li'min genişliğini şu an çok önemli değil. Bunda bunun arasında 50 piksel varmış. Yani margin 0'a 25 pikselmiş. İsterseniz padding de verebilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Daha sonra A'larıma display flex diyelim. Ama flex yönümüz kolon olsun. Yani alt alta. Tamam, buraya kadar da okeyiz. Li'lerimize tamam genişlik verelim. Li'lerimizin genişliği calculate ile verelim. %100'ün 3'e bölümü. Yani bir satırda 3 tane olacak şekilde. Buraya kadar da okeyiz herhalde. Daha sonra şöyle başına bunu koyuyorum. Yani buradaki ilk image'im şu. Yani buradaki image'i etki etmeyecek yazacağım şey. Genişliğim %100 olsun. Tamam. Herhalde olmuştur. Ulan image yazmışız. Nasıl olsun? <laughs> Tamam, genişliğimizi %100 yaptık. Ve arka plan rengimiz beyaz. Dolayısıyla şuna background FFF diyelim. Border radius'umuz 10 ve overflow hidden diyelim ki taşanlar gizlensin. Tamam, süper. Daha sonra shadow'umuz varmış. Bu shadow'u birisi bana demiş ki kodu kopyalayabilirsin ama yine de unuttuk nasıl yapacağımızı. O yüzden yazalım ya. Yazmak her zaman iyidir. 0, 34, 36, 34 piksel, 36 piksel. Neymiş? Eksi 14 piksel. Şu renk. Tamam, bunu da verdik. Biraz çirkin gözüküyor. O yüzden şu outer'ımıza display flex verelim. Align item center diyelim ve bunun içerisindeki image'imizin genişliğini 40, yüksekliğini 40 olarak bir ayarlayalım bakayım bir. Yani buradaki şeyi göremiyorum ne yazık ki ya. Şöyle bir tane oluşturayım ve bir bakayım. 45'e 45'miş, tamam. O zaman 45 45 diyorum. Border radius 50 yüzde ile de bunu ayarlıyorum. Ve daha sonra şunla şunun arasında 7 piksellik bir mesafe varmış ama ben şey yapmıştım. Oynamıştım. Bununla da bunun arasında aynı mı yine? 10 pikselmiş, evet. Margin right 10 piksel diyelim. Kenarlarını açıyorum. Padding verecektik biliyorsunuz. Neye? Inner'ımıza padding 25 25, aşağıdan 30'du ama. Tabi buna ne yapayım ben display buna da display flex diyeyim ya. Flex direction column diyeyim yine buna da. Şu şekilde. Tamamız. İçerisinde bir tane title'ımızdan önce kategorimiz var değil mi? Önce onu yapalım. Daha sonra şu outer'a döneceğim. Kategorimizin padding'i neymiş? 2'ye 10 pikselmiş. Padding 2 piksele 10 piksel.
Kenarları 9 pikselmiş. 10 piksel diyelim, fark etmez. Border radiusumuz 10 piksel. Arka plan rengini biz kendimiz vereceğiz. O yüzden background'umuza değişkenle color diyebiliriz. Ya da işte bg color diyelim. BG color. Dolayısıyla her kategorinin rengi farklı olacağı için şurada stilde verebiliriz. BG color'ımız mesela bunun ne rengiymiş? Şu renkmiş. Böyle verdik bu rengimizi. Tamam, güzel. Align justify self miydi lan bu? Flex start diyeyim bir. Ya Allah Allah. Align self flex start diyelim. Evet, tam öyleymiş. Yazımızın rengi beyazmış. Ve normal şartlarda font boyutumuz 12 piksel, font size'ımız 12 piksel, text transformumuz da uppercase, yani yazılarımız büyük yazılacakmış. Bununla bunun arasında 9 piksellik bir mesafe var. 9 pikselimizi koyalım şöyle. Tamam, süper. Title'ımız 18 piksel. Title, font size 18 piksel, font weight bold, yazısının rengi de buymuş. Line height'imiz de 23 pikselmiş. Yani line height 23 piksel diyebiliriz. Tamam. Şununla şunun arasında 10 piksel varmış. Margin bottom 10 piksel dedik. Description'larımı ayarlıyorum şimdi de. 16 piksel, aynı renk tonu muhtemelen. 16 piksel, yazısının rengi bu. Ve yine 20 piksellikte bir line height'i var. Bununla bunun arasında da 40 piksel varmış artık. O yüzden ne yapalım? Şunu, şunu, şunu kapatıyorum. Other'ımı da bunun içerisine alacağım. Aynı yerde çünkü. Burada margin top 40 piksel diyeyim. Tamam. Daha sonra outer inner'ıma display flex, flex yönüne de column veriyorum ve bunlar alt alta geliyorlar artık. Daha sonra outer name'im, herhalde outer name diye yazmıştım. Evet. Outer name'imiz neymiş? Bakıyoruz. Şunu şöyle bir geri alayım ya. Font size 16'ymış. Bold'muş. Font size 16'ymış. Yazısının rengi bu ve bold. Date'imiz ne peki? Font size 14. Yazısının rengi de buymuş. Bunda bunun arasında 5 piksellik bir mesafe varmış. O yüzden margin top 5 piksel diyebiliriz. Ama sanki demesek daha mı tatlı olur? Bakayım bir. O kadar mesafe var mı gerçekten aralarında? Var gözüküyor da ama çok sevmedim. Şöyle 3 pikseli çekelim. Evet. Şunların renklerini verelim bakalım bir de. Popülermiş. Şurada aynısından BG color. Rengim bu diyorum. Geldi. Şu da design'mış. Şöyle stil BG color design diyelim. Popüler diyelim.
Evet. Hadi şu içerikleri de bir değiştirelim bakalım neler değişecek. Şöyle. 10 Rules of Dashboard Design. Hadi bakalım. Bu arada body'mize bir padding verelim de daha net görelim ya. Body'ye padding 50 piksel verelim mesela diyorum. Evet. Burada bununla bunun arasındaki mesafe ne kadarmış toplamda ya? Niye göremiyorum lan ben bu mesafe toplamını? Bunun vardır kesin bir yöntemi de. Neyse, şöyle bakarız biz de. 1065'miş. Yani şuraya max width 1065 piksel diyebilir miyiz? Bakalım. Evet, en fazla bu kadarmış. Şu şekilde gözükmesi gerekiyor yani. Herhalde doğrudur. Şu açıklamalarını da bir düzelteyim bakayım. Orada yine bir yapmamız gereken bir şey olabilir. Bakacağız. Şurada mesela küçük az kalmış bir yazı vardı. Tek satırlık bir yazı yani şurası. Bunu böyle koyduğumuzda ne oldu lan? Ne alaka? Ay. Şundan dolayı bakın, bunda flex yaparsam ben muhtemelen bu problemimiz çözülüyor. Bak, bunu flex yapmadığımda ne oldu? Şu kartın uzunluğu, yani en uzun karta göre diğer kartlarda kendi yüksekliğini otomatik olarak ayarlayamadılar. Çünkü esnek bir eleman değil. Ama ben li'yi de esneğe çektiğim zaman o zaman otomatik olarak bu işlemi yapıyor. Ve tahminimce şu da tam olarak burayı dolduruyordur. Bakalım. Doldurmuyormuş gördüğünüz gibi. <laughs> Ama A'mızda flex var. O yüzden ben bu inner'a flex 1 dersem bu burayı tam doldurmaya başlayacak. Bak, az önce yoktu bu. Flex 1'i kaldırayım şuradan. Şu inner'dan flex 1'i kaldırıyorum. Bak. Nerede o? Ha, inner bu kadar. Flex 1 diyorum şimdi. Bak, doldurdu. Değil mi lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, güzel, tamam. Şimdi doldurduğuna göre artık şunu yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Margin top 40 değil de auto desek. Bu zaman bok gibi oluyor, değil mi? O yüzden şöyle yapacağız. Ne yapacağız? Buraya 40 piksel vereceğiz ama kendi içinde de aynı zamanda auto olacak. Bunu vermeyince ne oluyor? Bak, bu burada kalıyor. Ama bunu verdiğim için bu da diğerleriyle eşleşiyor. Yani bu 3 satır olsaydı, mesela bir tanesini 3 satır yapalım.
Ya da 4 satır mı olacak artık, neyse. Diğerleri de aynı boyutta hizalanmış olacaktı. Bu da Flex'in aslında güzelliklerinden bir tanesi. Evet. Arka plan rengimiz neymiş bizim? Body'mizin arka plan rengi de şuymuş. O zaman verelim bu arka plan rengini. Buralar coşsun. Bakalım. Gayet şık duruyor. İsterseniz de zaten display grid, place item center. Ben hani sunum için böyle yapıyorum. Şunun height'ine de 100 VH diyelim. Evet. Tam ortalı bir şekilde. Ben hani frontenddaily.com'a koyarken sunum için bu şekilde kullanıyorum. Tabii siz bunu yarın öbür gün bir yerde kullanacaksanız bu komponent bazlı tasarımı, şunu almanıza gerek kalmayacak. Sanırım buradaki videomuz bu kadardı. Bunu komponent arşivimizde istediğim için yapmak istedim. Yine bu tarz ufak tefek tasarımlar da gelecek. Hem birlikte kodlamak eğlenceli oluyor. Hem de bilmiyorum, ben hoşuma gidiyor. Bu arada li'lere 25 verdiğimiz için şu kenarlarda 25 piksellik boşluklar kalıyor. İsterseniz onu da şöyle 0'a eksi 25 olarak alabilirsiniz. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.